Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bakırköy Pazarı'na geldik. Hadi gidelim. Gel. Arkadaşlar şöyle geldik. Evet arkadaşlar, burası çok kalabalık. Gördüğünüz gibi pazarın içine gidiyoruz. Çok güzel şeyler var bu arada.
Arkadaşlar çekeceğiz böyle güzel olan şeyleri, ucuz olan şeyleri. Hadi görüşürüz.
Aa, parfüm 10 lira burada da.
Çekince. Arkadaşlar böyle croplar var. Her şey çok ucuz.
Çok ucuz.
Parfümler 10 lira.
17,5. Lacoste var, Lacoste 5 lira.
Aa ne kadarmış onlar?
Abi. Ne kadar bunlar? 5 lira.
Oha alacak mı? Alacaksan kırmızısını al.
Abi sorayım.
Tam diğerlerini.
Abi bu ne kadar?
Yürü bak. Neyse dönüşte bakarız. Hadi yürü.
10 lira parfüm ya.
Arkadaşlar biz çekeceğiz diğerlerini. Burası çok kalabalık. Yani güzel şeyler bulduğumuzda çekeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar pantolonlara bakın. Çok güzeller hepsi. Burada gecelikler falan var.
Burada bana gecelik olur mu?
Bilmem bakarız. Bakalım mı?
Aa, gerçekten çok güzel. Arkadaşlar fakiriz tabii ki. Aa, oha.
Ne ya?
Hangisini alsam? Ne?
Çok
Abla, abi kolyeler ne kadar?
Ay,
Burası ne kadar?
arkadaşlar çok kalabalık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar böyle çok güzel kolyeler var. Aa, Besmet kolyesi varsa ben Besmet kolyesi alalım.
Kim alacak?
Arkadaşımla ben takarız. Şöyle. Bakın gözleme yapıyorlar burada da. Ya sen pantolonlar 10 yaş var mı?
35.
Aa, 10 yaş varmış, hadi alalım hadi.
35 lira arkadaşlar hepsi. Çok güzeller.
10 yaş var, 10 yaş, 10 yaş, 10 yaş, 10 yaş.
Tamam sus bağırma.
Tamam. O
Şöyle çok güzel pantolonlar var.
Arkadaşlar şöyle çok güzel şeyler var, 40 lira. Aynen.
Aa bak 35 liraya var. Sivitler var.
Hepsi 20 lira, 35 lira, 30 lira. Değişiyor fiyatları yani. Arkadaşlar bunlar da 40 lira.
Arkadaşlar bakın. Ay. Atlas'ın falan bir sürü şeyleri var. <clears throat>
Kaç beden bu? Kaç beden bu? Arkadaşlar şöyle şunlar da 20 lira. 2 lira arkadaşlar.
Hangisini alacağım Fatma?
Bilmiyorum. Aa bak sen. Hangisini alayım?
Bunları al ya. Bunların tadı çok güzel. Emin misin? Bak istiyorsan başka alamam, o tadı çok.
Bak bunlar da var. Bak bunlar da var.
Tamam al istediğin hadi ya. Hadi.
Bunu mu alayım yoksa bunlardan mı alayım? Hadi.
Bunu al.
Abi.
Canım. Bir tane mi aldık? Yol verin, yol verin, yol verin arkadaşlar, yol verin. Yol verin. Alo. Pazara sosyeteler geldi. Yol verin arkadaşlar. Arkadaşlar yol verin.
Hadi yiyek.
Arkadaşlar yol verin.
Arkadaşlar burada 25 liraya taytlar falan var. Öyle şeyler var. Hepsini çekeyim de sürem az çünkü. Hayır sürem az olmasından değil de şarjım bitiyor. Kesin iğrenç şeker.
Aa 20 liraya ve 15 liraya taytlar varmış.
10 lira arkadaşlar, 10 lira.
Gösterirse burada da
Bunlar da 10 lira. Arkadaşlar kesin gelin, her şey çok ucuz.
Bakın arkadaşlar 7,5'a kolye
Kolyeler var.
5 liraya küpeler var.
Evet.
Gözlemeci falan da var. Acıkırsınız falan diye.
Arkadaşlar hırkalar da çok güzel. 20 lira falandır. 45 liraymış bu arada.
Arkadaşlar bayağı kalabalık bu arada.
Evet.
Yani korona bulaşma ihtimali çok yüksek.
Ve benim maskem açık şu anda.
Arkadaşlar 25 liraya böyle şeyler var.
Aa, tam bana göre alsam mı alsam mı alsam mı?
Fatma alacak mısın? İstiyor musun? 35 liraymış ama.
Hadi gelin gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben pantolon alıyorum ama pantolon yok.
Pantolon Fatma'ya göre yok çünkü. Aa, bakın arkadaşlar tenis etekleri var.
Aa taytlar var. Evet tayt var, alalım.
Belki almak istersiniz.
Hemen tayt.
Aa evet tayt alalım sana. Sen de tayt istiyordun.
Şöyle pantolona benzer taytlar var.
Arkadaşlar burada da 35 liraya pantolonlar, eşofmanlar falan var.
Alabiliriz.
Hangi renk alacaksın?
Bilmem ki sen seç. Bence gri iyidir.
Fatma siyah al, saçmalama.
Aa, siyah yok ki.
Var var. İsteriz abiden. Sen tut şunu.
Eteklere gelin arkadaşlar.
Tam sus, tenis eteği arkadaşlar. Salak salak gezer gezer çıkarız. Değil mi?
Pantolonlar var böyle. Arkadaşlar çok güzel pantolonlar, 35 lira.
Evet arkadaşlar çok güzel pantolonlar var. Çok büyük böyle geniş seversiniz falan. 35 lira hepsi. Şuradan bir şey gelip alabilirsiniz.
Arkadaşlar sivitlere bakın, efsane hepsi.
Zor zor. O yılanlar ne kadar? Bedenim kaç?
İyi.
Abi ne kadar bunlar?
50'ymiş arkadaşlar. Yürü. Çok da ucuz değilmiş. Kandırmışlar yani, normal pazar gibi.
Hayır, pazardan daha ucuz.
Hayır.
Arkadaşlar orada 10 liraya falan. Aa, pantolon buldum, pantolon buldum.
Fatma onlar sana olmaz.
Bunlar sen ne vereceksin?
Olmaz Fatma, yürü ya. Büyük hepsi, kör müsün? Böyle.
Aynısı 5 lira burada Emre abla.
Ne?
Bir dakika geliyorum. Efendim. Ama bunun aynısı yok ya. Bunu aldım ben.
Arkadaşlar Fatma'yı bulamıyorum. Efendim?
Baba ne kadar aldı?
Bilmiyorum, o da 5 aldı herhalde.
Ben alsam mı?
Alacak mısın? Aa, telefon kapandı.
Evet arkadaşlar, en son şeyde kalmıştık. Ben Bakırköy pazarına gittiğimde kolyeleri aldığımda kalmıştık ve ben oraya şarjım bitti. Bir de orası çok kalabalık olduğu için çekemedim. Şimdi ne aldıklarımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak böyle bir tane çok güzel bir tane üst aldık. Üst aldık böyle. Çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel arkadaşlar böyle. Bu ne kadar? 35 lira. Zar zor bulabildik zaten bir şeyi. Arkadaşlar bu arada benim yaşımdaki olanlar gidebilecek. Yani 15 yaşında olanlar ancak oraya gidebilir. Çünkü 15 yaşında altında hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani bir tane de böyle bir tane eşortman aldık. Bu da 30 lira.
Tane de böyle parfüm aldık.
Bu da 30 lira. Şöyle Nike yazıyor.
Parfüm aldık.
Dediğim gibi az önce gösterdiğim üst. Dur bir daha göstereyim hatta. <laughs> Şurada da azıcık bir 35 liraydı yani uygun fiyat. Bir arkadaşlar ben size Bakırköy pazarına gittiğimde ilk başta demiştim ki arkadaşlar, aa bakın bakın parfümler 10 lira demiştim. Tabii ki ben gidip hemen o parfümü aldım. Bir de arkadaşlar bir de ben bunların arasında, neyse o konuyu geçelim.
Ama çok güzel tatıyor.
Arkadaşlar bunların ikisini aldım ya. Bir tane tayt almıştım böyle 7,5 liraya, o uygun fiyatla alabilirsiniz. Güzel yani. Ama o kayıp. Şu an nerede bilmiyorum benim içinde. Gösterdiğim gibi hani Bakırköy pazarının hemen girişinde parfümler 10 lira yazıyordur. Göreceksiniz. Ama sakın ama sakın oradan parfüm almayın arkadaşlar.
Ama çok çok güzel tatıyor.
Çok kötü kokuyor.
Çok güzel.
Şöyle bir tane parfüm.
Ama çok güzel tatıyor.
Arkadaşlar iğrençliğin önde gideni. Hayatımda bu kadar iğrenç bir parfüm görmedim.
Bir de kapağı yok bunun arkadaşlar. Böyle satılıyor yani. Biz kapağını falan dokunmadık hiç. Böyle sanki ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya kadar falan kolonya koymuşlar. Şuraya kadar falan kolonya koymuşlar. Sonra üstüne su koymuşlar arkadaşlar. Sonra da şey yapmışlar.
Gıda boyası boya.
Sonra su koymuşlar. Sonra pembe gıda boyası kalmışlar. Bizi kandırıyorlar böyle kolonya gibi kokuyor. Bir tane de arkadaşlar bunu aldım. Bunu da asla almayın. 7,5 liraya pazarın ilk girişinde makyaj tutan yeri var. Ama asla ve asla almayın. 7,5 lira ben yanlış yaptım, buna verdim. Hiç kalıcı değil, bir kere boyamıyor bile. Öyle diyeyim yani. Asla ve asla almayın. Sadece elbiseleri beğendim ben. Diğer hiçbir şeyi almayın arkadaşlar. Öyle. Almayın işte.
Gözün yanıyor değil mi?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, zil çalmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ben bunu çok büyük bir pazar beklemiştim ama büyük ama bir sonuna kadar gidemediğimiz için özür dilerim.
Ödümü de vardı.
Hepiniz görüşürüz. Öptüm. Bye.